Buradaki açıları eğer taşıyacak olursak 60 derece 2F ile 2F'in arasındaki açı 120 derece olur. Buradaki K'nın uyguladığı, L'ye uyguladığı kuvvet ve K'nın M'ye uyguladığı kuvvet 2F kadar, L ile M'nin yükleri birer Q olduğu için uyguladıkları kuvvet F kadar olacaktır. Buradaki açı 120 derece olduğunda K'ya uygulanacak bileşke kuvvet 120 derecede bileşkesi 2F, 2F ve bileşkesi de 2F eşit olur. L ile M'ye uygulanan kuvvetler 2F ile F'in bileşkesi aradaki açı 60 derece olduğunda bileşke L'ye uygulanan aradaki açı 120 derece olduğundaki bileşkeden daha büyük olur. Açı küçüldükçe bileşke büyür. Burada L'ye uygulanan kuvvet en küçük olacağından dolayı M'ye uygulanan kuvveti bulmak için eğer işlem yapacak olursak birincinin karesi artı ikincinin karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci çarpı kosinüs 60 değerinden formülden, kosinüs formülünden bulunabilir. Ancak buradaki L değeri zaten en küçük olacağından şıklarda en küçük olarak verilen bir tek E seçeneği. Q1 yükünün uyguladığı kuvvet bu doğrultuda olacak ve Q2'nin uyguladığı kuvvet de bu doğrultuda olacaktır. Burada zıt işaretli Q1 ve Q2 yüklerinden bahsediyor. Dolayısıyla artı Q yüküne uygulanan Q1'in uyguladığı kuvvet artıysa şayet sağa doğru hareket kuvveti uygulayacak. Dolayısıyla Q2 eksi olacağı için çekme kuvveti uygulayıp 4 yönünde kuvvet uygulayabilir. Ya da buradaki Q1 yükü eğer eksi ise kendisine doğru çekme kuvveti uygulayacak. Q2 yükü de dolayısıyla o zaman zıt olduğu için artı yüklü olduğundan dolayı itme kuvveti uygulayıp bileşkesi bir yönünde olabilecek. Doğru cevap E seçeneğidir. Buradaki K, Q1, Q2 bölü D kare formülünden eksi Q yükü artı Q yüküne uyguladığı kuvvet 1F kadarmış. Aynı uzaklıkta artı yüklü Q yüklerinin de uyguladığı kuvvet dolayısıyla aynı F büyüklüğünde kuvvet olacaktır. Buradaki vektörel işlemi yaparsak sağa doğru 2F ve aşağıya doğru 1F kadar kuvvet var ve aralarındaki açı 90 derece olduğu için Pisagor'dan bileşkenin büyüklüğü 2F'in karesi ve F kuvvetinin kareleri toplamının kareköküne eşit olacak. R değeri buradan dolayısıyla F kök 5'e eşittir. Doğru cevap E seçeneği. Aynı yükler birbirlerini iterlerken zıt yükler birbirlerini çekerler. Dolayısıyla K'ya uygulanan bileşke kuvvet sağa doğrudur. L'ye uygulanan bileşke kuvvet noktasında artı artıyı iterken artı eksiği çekecektir. Dolayısıyla bileşke kuvvet güney doğu yönünde olacaktır. M'ye uygulanan kuvvet ikisi de artı yüklü, eksi yüklüyü ne yapacaklar? Çekecekler. Dolayısıyla güneybatı yönünde bir kuvvet uygular. Doğru cevap C seçeneğidir. Eğer buradaki K ve L çeker pozisyondaysa, yani artı yüklüyse sola doğru hareket etmesi için K'nın daha büyük yüklü olması lazım ki daha büyük kuvvet uygulasın. Bu şekilde olabilir. Ya da K'nın eğer yükü eksi ise ve L'nin yükü de eksi ise, yani itme pozisyonundaysa, o zaman L'nin daha büyük bir kuvvetle itmesi gerekir ki sola doğru kaysın. Ya da buradaki öncüllerden 3. öncüldeki gibi eğer K'nın yükü artı 2Q ise, yani çekme pozisyonundaysa ve L'nin yükü eksi Q yani itme pozisyonundaysa bunların ikisinin bileşkesi de gene sola doğru olacaktır. Bu verdiklerimize göre doğru cevap D seçeneğidir. T ipi burada K ve L cisminin ağırlıklarını taşır. Buradaki yükler aynı cins yüklüyse şayet birbirlerini iterler ve buradaki T ipi taşıdığı kuvvet olarak eğer şu şekilde yazarsak K'nın ağırlığı artı L'nin ağırlığı artı bir de aşağı doğru F kuvveti var. Buradaki T ipi F kuvvetleri gider ve sadece K, L'nin ağırlığını taşır. Alttaki ip gerilmesine baktığımızda T ipi aşağıya doğru L'nin ağırlığı ve F kuvveti toplamını taşır. Dolayısıyla burada L'nin ağırlığı F kuvvetinin büyüklüğüne, K'nın ağırlığı F kuvvetinin büyüklüğüne eşit olur.
Bu iki eşitlikten, bu iki denklemden karşılaştırdığımızda K'nın ağırlığı F kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Burada cisimlerin yüklerinin aynı cins olduğunu söyleyebiliriz. Bir yanlış. Cisimler arasında oluşan elektriksel kuvvetin büyüklüğü K'nın ağırlığına eşit olduğuna söyleyebiliriz. Cisimler yük büyüklüğü eşittir. Yük büyüklüğü noktasında bir şey söyleyemeyiz. Sadece birbirlerine eşit büyüklükte kuvvet uyguladıklarını söyleyebiliriz. Doğru cevap B seçeneğidir. Burada hepsi aynı cins yüklü olduğu için Q2 yükü Q1'i F1 ile F2 kuvvetiyle iter ve Q3 de F3 kuvvetiyle iter. Q1'in dengede kalabilmesi için ip gerilmesi F2 ve F3'ün toplamına eşittir. Buradaki kuvvet büyüklüğünü bulurken K, Q1, Q2 bölü D kare cinsinden bulacağız. Dolayısıyla burada Q1 ile Q2 arasındaki mesafe 2, yani D1 dediğim yer 2 metre. D2 dediğim Q1 ile Q3 arasındaki mesafe de 4 metredir. Buna göre formülde yerine koyduğumuzda buradan 9 çarpı 10 üzeri eksi 1 yani 0.9 Newton çıkacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Kuvvetlerin büyüklüklerini bulabilmek için vektörü bileşenlere ayırmamız lazım. Burada bileşenlere ayırmak için paralel kenar yöntemini kullanıyoruz. Paralel kenar yönteminde nasıl yapıyorduk? Vektörün bileşkenin bitiminden istenilen doğrulara paraleller çiziyorduk. Bu şekilde çizdiğimizde uygulanan bileşke kuvvetin yönünü F bunun F2'nin yaptığı kuvvet görüldüğü gibi başlangıç noktasından bu yönde ve F1'in uyguladığı kuvvet de bu şekilde buluyoruz. F1'in uyguladığı kuvvet ve F2'nin uyguladığı kuvvetleri oranladığımızda buradan bileşke büyüklük şeklinde buluruz. F1'in büyüklüğü K, Q1, Qx bölü aradaki mesafemiz, yani şurası 2 birim uzaklıkta 2'nin karesi bölü K, Q2, Qx bölü aradaki mesafenin uzaklığı görüldüğü gibi şu uzaklık 2 kök 2'nin karesi.
Bu da eşittir 3 bölü 2 kök 2'ye eşit olacak. Buradan sonuç Q1 bölü Q2 3 kök 2 bölü 8 olarak çıkar. Burada Q1 ve Q2 yüklerinin cinslerini ancak soru üzerinde Q1 Qx'i çekiyor. Dolayısıyla bunun cinsi artıysa bu eksi olduğunda bu da çektiğine göre bunun cinsi de artıdır. Dolayısıyla sonuç olarak artı bölü artıdan artı çıkar. Doğru cevap C seçeneğidir. Buradaki Q1 yükü itme şeklinde, Q2 yükü de çekme şeklinde bir kuvvet uygulayacaktır. Dolayısıyla buradaki artı yüke itmesi için Q1'in artı yüklü, Q2'nin de eksi yüklü olması lazım. Yani sonuç bir kere artı bölü eksiden eksi çıkacak. Ve burada F1 kuvvetinin ve F2 kuvvetinin bileşkesi bize F kuvvetini verecektir. Buradaki açıyı taşırsak şayet 37, 53 ve buradaki açı, yani şu açı 37 derece olması gerekir. Buna göre 37'nin karşısı 3'ün katı, 53'ün karşısı 4'ün katı ve hipotenüs 5'in katıdır. Buradan F1 ve F2'nin oranı için diyeceğimiz şey 5 bölü 3 olur. F1 kuvvetini yerine yazarsak K, Q1, Q bölü aradaki mesafenin karesi. Buradaki uzaklık 3x ise burası 4x ve hipotenüs 5x kadar olacaktır. Buna bağlı olarak 3x'in karesi ve K, Q2, Q bölü 5x'in karesi şeklinde yazdığımızda bu oran 5 bölü 3'e eşit. Dolayısıyla buradan Q1 bölü Q2 sonuç olarak 3 bölü 5 olarak çıkacak. Sonucumuz birisi artı birisi eksi olduğu için Q1 ve Q2 yükleri zıt yüklü olduğu için önüne eksi işaretini en son koyuyoruz. Doğru cevap A seçeneğidir.